Değerli arkadaşlarım, bugün sizlere Diyarbakır'da şehit olan arkadaşlarım adına Yusuf Ziya Yılmaz'ın yazmış olduğu Gülom şiirini takdim etmek istiyorum. Yalnız uzun olduğu için 3 partta okuyacağım. Gülom. Biz 155 can ciğer arkadaştık. Tam 155 can, 155 yürek. Topladık memleketimizdeki umut kırıntılarını, yüreğimizdeki sevgiyi, gözlerimizdeki merhameti. Aldık birer birer yanımıza, soğuk kar buz demedik. Geriye taze aşklarımızı, kundakta bebelerimizi bırakıp umut olduk Diyarbakır'a. Kardeşlik olduk Cizre'ye, Tunceli'ye. Barış olduk Kars'a, Ardahan'a, Palandöken'e, Allahu Ekber'e. Anadolu'nun yaylalarına tane tane serpildik. Serpildik ya serpilmesine, gün oldu giydik çizmeleri ayağımıza. 6 ay bir güz yürüdük nar çiçeği şafaklarda. Aç kurtlar saldırdı üzerimize. Bıyıklarımız buz tuttu. Ayaklarımız kangren oldu soğuktan. Kan kustu da ciğerlerimiz ayazdan. Yüreğimize sardık umudu. Biz üşüdük de gülom, umudu hiç üşütmedik. Gün oldu dört duvar arasına sıkıştık. Sevgisiz, aşksız, günlerce beş parasız kaldık. Aylarca bir sıcak çorba görmedi boğazımız. Umuda sarıldık, yağmur suları içtik. Kurtlu kurtçuklu kuyulardan yılanlar sardı lojmanlarımızı. Yedi boğum akrepler soktu kalem tutan parmaklarımızı. Sevgiyi öyle zulalarda sakladık ki zehirleyemediler yüreğimizdeki sevgiyi. Gülom, gün oldu korkunun körpe yürekleri esir aldığı gecelerde uzak dağ köylerine mum ışığıyla, gaz lambasıyla girdik. İnsanlık ateşini, bilim aşkını umutsuz yüreklerde tutuşturduk. Asırlık kan davalarını, mezhep kavgalarını, matematik problemleri gibi birer birer bitirdik.